Sosyal güvenlik sisteminden emekli olunabilmesi için uygulamada veya mülga olan sosyal güvenlik kanunlarına göre hizmetleri bulunan çalışanların hizmetlerinin birleştirilmek suretiyle emeklilik şartlarını sağlayıp sağlamadıkları tespit edilmektedir. Bu hizmetlere ilişkin çalışmaların nasıl birleştirileceği 1983 yılında yayınlanan Sosyal Güvenlik Kurumlarına tabi olarak geçen hizmetlerin birleştirilmesi hakkında kanun ile belirlenmiştir. Bu kanun, Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı'na, Sosyal Sigortalar Kurumu'na, SSK'ya, Esnaf ve Sanatkarlar ve diğer Bağımsız Çalışanlar Sosyal Sigortalar Kurumu'na, eski tabirle Bağkur'a ve 506 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'nun geçici 20. maddesine göre kurulan emekli sandıklarına tabi çeşitli hizmet süreleri bulunanların emeklilik, malüllük, yaşlılık ve ölümleri halinde kendilerine ve hak sahiplerine sağlanacak hakları kapsamaktadır. Konumuzun ana temasına değinmeden önce birkaç ifadenin tanımına yer verelim. Hizmet sürelerinin birleştirilmesi nedir? Sosyal güvenlik kurumlarına tabi çeşitli işlerde çalışmış olanların hizmet sürelerinin aynı tarihlere rastlamamak kaydıyla birleştirilmesine denilmektedir. Sigortalılık süresinin başlangıcı nedir? Sosyal güvenlik kurumlarından herhangi birine ilk defa sigortalı olunan tarih, sigortalılık süresinin başlama tarihini ifade etmektedir. Aylığı bağlayacak kurum hangisidir? Birleştirilmiş hizmet süreleri toplamı üzerinden ilgililere son 7 yıllık fiili hizmet süresi içinde fiili hizmet süresi fazla olan kurumca, hizmet sürelerinin eşit olması halinde ise eşit hizmet süresinden sonuncusunun tabi olduğu kurumca kendi mevzuatına göre aylık bağlanır ve ödenir. Bu nedenle son 7 yılın hesabında emeklilik şartının yerine getirildiği tarihten geriye doğru 7 yıl değil, sigortalı adına en son prim ödeme tarihinden geriye doğru prim ödenen 7 yıl ifade edilmektedir. Yani sigortalı adına ödenen toplam prim gün sayısının son 2520 günü ifade etmektedir.
Bu detay çok bilinmediğinden emeklilik talebi esnasında kötü sürprizlerle karşılaşılabilir. Bu tür bir sürprizle karşılaşmamak için adınıza ödenen en son prim gününüzden 2520 gün geriye doğru gittiğinizde 1261 gün hangi statüde ise o kapsamda emekli olacağınızı bilmelisiniz. Dolayısıyla SSK'dan emekli olacağım derken Bağkur kapsamında emekli olmanız gerekebilir. 5510 sayılı kanunun 41. maddesine göre yapılan borçlanmalar son 7 yıllık fiili hizmet süresinden sayılır mı? Son 7 yıllık fiili hizmet süresinden fazla olan kurumca, hizmet sürelerinin eşit olması halinde ise eşit hizmet süresinin sonuncusuna tabi olduğu kurumca kendi mevzuatına göre aylık bağlanacağı ve ödeneceği Hizmet Birleştirme Kanunu'nda belirlenmiştir. 5510 sayılı kanunun 41. maddesine göre yapılan borçlanmalarda borçlanma sürelerinin ilgili aylara mal edilmesinden sonra bu sürelerin son 7 yıllık fiili hizmet süresi içinde yer alması halinde son 7 yıldaki en fazla hizmetin geçtiği statü belirlenirken borçlanma süreleri dikkate alınacağı Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 2015 tarihli yani 2015'e 19 sayılı genelgesiyle belirlenmiştir. Dolayısıyla ve özetle borçlandığınız süreler son 7 yıl içerisinde bir döneme denk gelen sürelerdense 7 yıl ortalamasına dahil edilir. Değilse dahil edilmez. Peki bu uygulama 2008 Ekim ayından sonra yani 1.10.2008'den itibaren nasıl oldu? Yeni sosyal güvenlik sisteminin başladığı tarihten sonra maddede değişiklik yapıldı. Yapılan bu değişikliğe göre 1 Ekim 2008 tarihinden sonra ilk defa sigortalı olanlar için son 7 yıl değil, çalışma hayatınızın tamamında ödenen sigorta primlerine bakılarak en fazla hangi statüye göre priminiz ödenmiş ise o statüye göre emeklilik şartları belirlenmektedir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuya ilişkin varsa sorunuz kanalımıza abone olup yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günlerde farklı konu ve videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın. Geleceğinizle ilgili dünya adına yapabileceğiniz en iyi yatırım, sosyal güvenliğinize yaptığınız yatırımdır.